Herkese merhabalar arkadaşlar. Yaş problemleri bitti. Sırada işçi problemleri var. Evet arkadaşlar, işçi problemleriyle ilgili gerekli bir iki formülü verdikten sonra hızlı bir şekilde soruların çözümüne bakacağız. Evet, ilk olarak arkadaşlar bazı kavramlardan bahsedelim. Ne demişiz? Bir işçi bir işi toplamda A saatte yapıyorsa bir saatte bunun bir bölü A'sını yapar. Örneğin arkadaşlar bir işçi bir işi toplamda dört saatte yapsa, toplamını dört saatte yapsa bir saat içerisinde bu işin bir bölü dördünü yapar. Tamam mı? Temel mantık bu. Kullanmamız gereken diğer formül şurada arkadaşlar. İki kişinin çalıştığını düşüneceğiz. Birinci kişi işin tamamını A saatte, ikinci kişi işin tamamını B saatte tamamlıyor. Bununla ilgili formülümüz ikisi birlikte bir bölü T eşittir bir bölü A artı bir bölü B toplam T saatte yaparlar demişiz. Formülde yer alan A ilk kişinin işi bitirme süresi, B ikinci kişinin işi bitirme süresi, T ise arkadaşlar birlikte işi yapma süreleridir. Ana formülümüz bu. Bütün mantık, bütün soru tipleri bu formülden ileri geliyor arkadaşlar. Evet, zaman kaybetmeden soru çözümüne devam edelim. Ayşe ve Aylin bir işin tamamını sırasıyla yirmi ve otuz günde yapıyorlar. Buna göre Ayşe dört günde işin kaçta kaçını yapar? Arkadaşlar Ayşe işin tamamını yirmi günde yapıyormuş. dört günde ise bunun dört bölü yirmisini yapar. Dolayısıyla bu nasıldır? dört ile sadeleştirin. bir bölü beş. Demek ki Ayşe işin tamamını yirmi günde yapıyorsa dört günde işin beşte birini yapacak demektir. Tamam mıdır? beşte birini yaptı. Devam edelim. Aylin işin bir bölü üçünü kaç günde bitirir? Soruya geri dönüp baktığınızda Aylin işin tamamını otuz günde bitiriyormuş. Yazıyorum. Aylin otuz günde bitiriyor. bir bölü üçünü ise arkadaşlar bir bölü üçe çarparak buluruz. on günde bitirir diyoruz. İşin tamamını otuz günde, bir bölü üçün, üçünü ise on günde bitirecek. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Çok güzel bir soru var burada. Bir tık zor sayılabilir. Bakalım beraber. Aslı bir işin iki bölü üçünü dört günde, Barış ise aynı işin üç bölü beşini dokuz günde tamamlamaktadır. Aslı çalışma hızını iki katına çıkarıp Barış çalışma hızını yarıya indirirse aynı işi tamamını kaç günde bitirirler?
Burada orantı kullanacağız arkadaşlar. Aslı için konuşalım. Aslı işin iki bölü üçünü dört günde bitiriyorsa üç bölü üçünü kaç günde bitirir diyeceğiz. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığınız zaman arkadaşlar işin tamamını altı günde bitirdiğini göreceksiniz. Aynı şeyi Barış için yapalım. Barış işin üç bölü beşini dokuz günde yapıyorsa beş bölü beşini x günde yapar diyelim. Buradan da arkadaşlar Barış'ın işi bitirme süresi on beş çıkacaktır. Aslı çalışma hızını iki katına çıkarıyormuş. Arkadaşlar eğer çalışma hızı iki katına çıkarsa süresi ters orantılı olduğu için yarıya düşer. Çünkü hızlı çalıştığı için işi çabuk bitirecektir. Aslı'nın hızı iki katına çıktığında bitirme süresi üçe düşer. Demek ki Aslı'nın yeni durumdaki işi bitirme süresi üç gündür. Barış için bakalım. Çalışma hızını yarıya indirdiği zaman arkadaşlar bitirme süresi ise iki katına çıkacaktır. Dolayısıyla ikinci durumda Barış işi otuz günde bitirecekmiş dedik. Bizden ne istiyor bakalım? Aynı işin tamamını kaç günde bitirirler? En başta verdiğimiz formülü uygulayalım. T günde bitirirler dersek bir bölü T eşittir bir bölü üç artı bir bölü otuz diyelim. Bunu onla genişlettim. Hemen şurayı yazayım arkadaşlar. bir bölü T eşittir on bölü otuz artı bir bölü otuz. Topladığınız zaman arkadaşlar ne yapacak? bir bölü T eşittir on bir bölü otuz. Buradan T'yi çektiğiniz zaman T eşittir otuz bölü on bir günde çıkıyor. Kesirli çıkmasının bir önemi yok. Şıklarda illaki bunu göreceksiniz. Devam edelim. Bir işçi bir işin üç bölü beşini on beş günde bitiriyor. Buna göre bu işin tamamını kaç saatte bitirir? Aslında deminki soruda kullandığımız mantıktan kullanacağız. İşin üç bölü beşini on beş günde bitiriyorsa arkadaşlar, İşin tamamı beş bölü beş olarak adlandırılır. X günde diyebilirsiniz. Doğru orantı var arkadaşlar. Buradan ne yapacağız? beş bölü beş çarpı on beş eşittir üç bölü beş çarpı x. Paydadaki beşler gitti arkadaşlar. üç ve on beşi sadeleştirdim. Burada beş kaldı. Dolayısıyla x eşittir yirmi beş saat diyebiliriz. Evet, burada küçücük bir hata var. Kaç saatte değil kaç günde olacak? yirmi beş günde diye toparladık sorumuzu. Evet, şimdi bir tanecik kısa yoldan bahsedeceğim size. İşçi problemlerinde çok sıklıkla kullanılan. Bunu kullandığınız zaman arkadaşlar işlemde çok büyük kolaylık sağladığını görebilirsiniz. İnceleyelim. İşçi problemlerinde pratik yol. Birinci iş bölü ikinci iş eşittir. Birinci işle ilgili verilerin çarpımı bölü İkinci işle ilgili verilerin çarpımı. Arkadaşlar bununla ilgili bir uygulama sorumuz olacak. Okuyalım beraber. on iki makine günde sekiz saat çalışarak otuz günde dokuz yüz parça iş yapıyor. Aynı kapasitedeki sekiz makine günde beş saat çalışarak kırk günde kaç parça iş yapar? Birinci işimiz arkadaşlar dokuz yüz parça iş. Dolayısıyla birinci iş yerine dokuz yüz yazdım. İkinci işi bilmiyoruz. Zaten kaç parça iş yaptığını sormuş. Dolayısıyla ikinci iş için x dedim. Eşittir. Birinci işle ilgili verilerin çarpımı. Birinci işle ilgili bakın on iki makine var. Günde sekiz saat ve otuz günde ibareleri var. Aynı şeyi ikinci iş için de düşüneceğiz. sekiz makina, günde beş saat ve kırk günde. Burada x'i çekerek kolaylıkla ikinci durumda kaç parça iş yaptıklarını bulacağız. Sıfırları sadeleştirdim. Onun dışında ne yapabiliriz? on iki ile dördü sadeleştirdim. Yukarıda üç kaldı. sekizleri götürdüm. Yine durumda arkadaşlar dokuz yüz bölü x eşittir. üç ile üçü çarptım. dokuz. Aşağıda beş kaldı sadece. dokuzla sadeleştirelim. yüz. Yani beş çarpı yüz eşittir x çarpı birden x eşittir beş yüz parça iş olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, işçi problemlerinde iki formülden bahsettik. Birincisi bir bölü t eşittir bir bölü a artı bir bölü b idi. Bu işçi problemlerinin temel problemiydi. Temel e, formülüydü arkadaşlar. İkincisi ise demin söylediğimiz birinci iş bölü ikinci iş eşittir birinci işle ilgili verilerin çarpımı bölü ikinci işle ilgili verilerin çarpımıydı. Bu da yukarıdaki tarzdaki sorularda sıklıkla kullanılan bir kısaltma yoluydu. Evet arkadaşlar, işçi problemlerinin sonuna geldik. Bununla ilgili karışık soru çözümlerine de illaki yer vereceğiz. Ee, sırada arkadaşlar karışım problemlerini düşünüyoruz. Eğer bizi e, desteklemek istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.